P H P projemize öncelikle bir sayfanın şablonunu tasarlayarak başlıyoruz. Örnek dosyaları içerisindeki sıfır dört ilk sayfa klasörün içerisinde admin P H P sayfasını ben sizler için hazırladım. İsterseniz bu sayfayı kendinize şablon sayfa olarak kullanabilir, isterseniz de kendi şablon sayfanızı oluşturabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken hiçbir şey yok. Her şey sadece ve sadece H T M L ve C S S kullanılarak hazırlandı. Yani şu ana kadar yapılan hiçbir şeyde bir P H P yok. Kod kısmına geçtiğimde buradaki her şeyin H T M L'den ibaret olduğunu göreceksiniz. Hatta oluşturmuş olduğum C S S dosyası da, C S S klasörü içerisindeki C S S dosyası da hiçbir öz, e, farklı özelliği olmayan gayet öz bir şekilde hazırlanmış sade bir, e, C S S dosyasıdır. İşte bu C S S dosyası ve örnek bir sayfa şablonunu oluşturduktan sonra artık yavaş yavaş kodlamaya hazır hale geliyoruz. Siz de daha önce dediğim gibi isterseniz bu şablonu kullanabilir, isterseniz de kendiniz için farklı bir şablon hazırlayabilirsiniz.